Varınca çektim gene kafayı. Yurtçuya da varınca çekiyoruz biz kafayı.
Evet arkadaşlar, şimdi kısaca arabayı biraz kullanacağız. Yani eve doğru gidiyoruz. Giderken de ben size ufaktan bir iki bilgi vereceğim. Hani konforu, yol tutuşuyla alakalı. Çok da şey çekimler yapamıyoruz. Şu anda bulunduğumuz yer öyle çok da şey bir değil. Yani pek de müsait bir yer değil. Şöyle gidelim. Ben bu arada ilk defa arkadaşlar Mercedes'in bu segmentteki, yani bu S segmentindeki aracını kullanıyorum. Onun hakkında ufak ufak size birkaç parça bir şey anlatacağım. Bu ara arkadaşlar gece çekemedik. Arabanın içinde ambiyans aydınlatma var. İşte bütün ışıkları var. Çok güzel bir görüntüsü var. Ben onun fotoğrafını zaten bulabilirsem ya da işte akşam rica ederim arkadaşlar. Akşam içinin fotoğrafını çekip atar bana. Onu ben yine sağ üst köşeye koymaya çalışacağım. Hani onu da göstereceğim size. Gidiyoruz. Arabanın bu arada arkadaşlar, hani benim boyum kısa, uzun boylar için pek bir sorun olmaz ama inanın arabanın önünü göremiyorum. Bir yıldızın böyle üst kısmını görebiliyorum. Başka hiçbir şey göremiyorum yani. <clears throat> Koltuğu da çok <coughs> yükseltmek istemiyorum. Dışarıdan bakan emanet gibi olur bana. Onun için yani normal standartta kullanmaya çalışıyorum. Ama var ya arkadaşlar, hakikaten gemi gibi bir araba yani. Kasisten geçiyorum, böyle araba sallanıyor ama ben içinde hiç oynamıyorum yerimden. O şekilde. Yol tutuş konusunda zaten hani araba çok konforlu bir araba. İnanın güçlü bir araba. Ben bu arabayla hani basabilirsin de ama hani insanın içinden basmak geliyor mu dersen, evet, insanın içinden basmak gelmiyor. Benim içimden hiç basmak gelmiyor arkadaşlar. Bu arabada böyle 90, 100, hani 110 böyle bu seviyede yavaş yavaş gitmek geliyor.
Dışarıdan herhangi bir ses gelmiyor. Zaten güçlü bir araba, birazcık turbodan işte hafif gazlama, ani gazlamada bir ses duyuyorsunuz ama ondan sonra devrini aldım mı onda da bir ses yok. Bir de motor soğuk, onun da şeyi var. Ama arkadaşlar içerisi yani dışarıdan yalıtılmış bir dünya içindesiniz. Yani nasıl anlatayım size bilmiyorum ki. Kayıt stüdyosunda gibi düşünün kendinizi. O şekilde araç çok güzel. Performans olarak da performans bilgilerini zaten internetten kendiniz de bulabilirsiniz. Biz o konulara fazla girmiyoruz arkadaşlar. Diğer videolarda da bizi tanıyan arkadaşlar bilir. Onlara girmiyorum. Ben sadece son kullanıcı olarak arabanın bana hissettirdiklerini söylüyorum size. Araba gerçekten mükemmel, kaliteli bir araba. Zaten sınıfı belli. Yol tutuşu olarak süper, konfor olarak süper. Tam bir uzun yol makinesi araba. Yani size anlatacaklarım bu kadar. Arkadaş fotoğrafları gönderecek bana. Ben size içinin ayrıntılı fotoğraflarını da sağ üst köşeye koyacağım. Şimdi geçelim arabanın dışını incelemeye. Evet arkadaşlar merhaba. Bugün yine yeni bir araçla beraberiz. Zaten bu aracın ön hani şeyini, fragmanı diyeyim ben, TikTok sayfasında verdim. TikTok sayfasından da zaten arkadaşlar merak etti, gördüler. Bunu bir arkadaşım aldı. Yeni aldı bu arabayı. Daha önce de onun arabasını çekmiştik. Mercedes'i vardı onun yine. Mercedes vardı. Onu çektik. Şimdi yeni bir araba aldı. Araba 2017 model Mercedes S350 dizel 4matic, yani 4matic arkadaşlar. Şimdi bunu bir ufaktan inceleyeceğiz böyle. Yalnız en baştan söyleyeyim arkadaşlar. Arabada Mercedes'te olabilecek bütün özellikler var. En fullü araba. İkinci el sıfır bir araba değil ama 85.000 kilometrede. Yaklaşık olarak 84-85 bin arası. Tam netine bakarız. Şimdi ufaktan bir incelemeye geçelim. Dışından başlayalım şöyle yavaş yavaş. Gel sen bana yaklaş Emre. Önünü zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Benim en sevdiğim ön. Önde burada sensörler var. Şu üç kısımda ön tarafta sensörler var. Öndeki araçta olan hızını, takip mesafesini onları ayarlıyor. Tamam mı? Şurada bir tane AMG. Zaten AMG paketi olması lazım bu araba. Tamam mı? Farlarını görüyorsunuz. Farlar yine yeni teknoloji. 2018 yani 2017 bir arabaya göre en son Mercedes'te de aynı farlar var. Bunda da aynı farlar var şu anda. Görüyorsunuz ön taraf böyle. Lastiklerine geçelim. Jantlar yine Mercedes'in orijinal lastik jantları. AMG jantları. Yalnız bunu baştan söyleyelim. Şöyle dışını yavaştan bir çekelim, gösterelim size. Cam tavan mevcut arkadaşlar araçta. Arkada görüyorsunuz zaten şurada yazısını, yaklaşabilirsin Emre buna. Tamam mı? S350 D dizel. Yine 4matic yazısını burada belirtmişler. Araç şöyle arkadan da yani anlatmaya bile gerek yok. Artık nutkum tutuldu bunu anlatırken. Aracın aynı arka koltuğundan başlayalım arkadaşlar. Şöyle arkasını, neyse kapılar kilitli. Açalım kapıları.
Şöyle yaklaş gel Emre, içeriye doğru bir gösterelim. Yani arka taraf. Ya bu araba Türkiye'de arkadaşlar patron arabası olarak çıkıyor. Arkadaki ekranları orijinal. Koltuk kol dayamayı görüyorsunuz. Ya bunda 3 kişi yolculuk etmeyeceğim. Bunda 2 kişi yolculuk edeceğim. Yani hiç 3 kişi yolculuk etmene gerek yok. Bu arada kapılarında arkadaşlar vakum var. Bak şöyle gösteriyorum. Yaklaş Emre. Gördünüz. Şöyle ön tarafı da biraz göstereyim. Arkadaşlar arka koltuklar, ön koltukların hepsi hafızalı, masajlı, koltuk ısıtma, koltuk soğutma hepsi mevcut. Ekranı görüyorsunuz zaten boydan boya ekran. Bence Mercedes'in şimdiki ekranları hiç iyi değil. Bu ekranlar en güzel gömme ekran. Benim daha çok hoşuma gidiyor yani gömme ekranlar. İçi bu şekilde, her tarafı yumuşak deri arkadaşlar. Şöyle buralar, bakın şuralar. Ondan sonra şu altlara bakıyorsunuz. Buralar zaten öyle. Yani dokusu çok güzel. Koltuklar deri, masajlı. Onu söylemiştim zaten size. Yani bu arabada anlatacak fazla da bir şey yok. Şöyle geçelim bir şoför tarafına arabanın. Oradan size yavaştan yavaştan biraz bahsedeyim. Sen şöyle kenardan Emre al. Şöyle kapıdan başlayalım arkadaşlar. Bakın. Şu kapı açma kolunun oraya işte içeriden kilitleme açma onları koymuşlar. Buraya ayna ayarlarını koymuşlar. Yine buraya cam kilidini koymuşlar. 4 cam otomatiklerini buraya koymuşlar. Koltuk ısıtma soğutmanın ayar tuşları burada. Hafıza burada. Yani koltuk başlığına kadar hepsi hafızalı. Şuraya bagaj açmayı koymuşlar. Şöyle gelelim. İşte klasik Mercedes el freni yine burada. Burada 360 derece kamera, işte şerit takip sistemi, park on off, işte direksiyon ayarı, yine ikaz tuşu buraya koymuşlar. Burada farlar var. Direksiyon üzerinden sesli konuşma, işte sesli komut, hız sabitleyici ayarlama, multimedyayı kontrol etme burada. Anahtar sende çalışır değil mi şimdi? Şöyle göstereyim size arkadaşlar ekranın açılışını. Arkadaşlar kusura bakmayın, deminden bir kamera döndü. Bunlar çekim hatası. Bunlar olabilir. Biz dediğim gibi profesyonel değiliz. Şöyle göstereyim size bakın içini. Burada kol dayaması var. Tripod'da ufak bir sakatlık yaşadık. Kusura bakmayın arkadaşlar. Onun için elle çekiyoruz. Şöyle telif yemeyelim. Müziğimizi kapatalım.
Şöyle göstereyim. Bu koldan vites. Şöyle klasik Mercedes görüyorsunuz. Burada kol dayama var. Kol dayamayı şöyle açalım. İçi biraz karışık ama şöyle ufaktan göstereyim size. Yine burada multimedyayı kontrol edeceksiniz. Kontrol edeceğiniz bütün tuşlar burada. Şu zaten yani ses açma kapama tuşu mükemmel bir şey. Hissiyatını yani nasıl anlatayım bilmiyorum size. Şurada görüyorsunuz Mercedes'in analog bir saati. Ekran, navigasyon ekranı. Aynı anda navigasyon ekranı arkada da gözüküyor. Şöyle yan koltuk. Bir de arkaya geçelim. Ben size arkadan ön torpidonun nasıl gözüktüğünü bir göstereyim. Arkadaşlar bakın şöyle geldik. Şöyle arka koltuğa. Şöyle oturayım öyle size göstereyim. Yine arka koltukta kapı açma kolunu buraya konumlandırmışlar ki alüminyum. Hani üst tarafı da şöyle gözüküyor mu bilmiyorum. Mavi bir ışık var içinde şuralarda. Bu da buraya vuruyor, harika bir şey. Yine bu düğmeler yine alüminyum. Burada da yine cam açma kapama var. Bunlar ne? Ha, bunlar perde, pardon. <laughs> Ya arkadaşlar işte böyle araba kullanmayın ki. <laughs> Ne yapalım? Burada yine koltuk hafızası, ısıtma, soğutma, 3 hafıza koltuk, koltuğun ayar tuşları burada. Oradan ayarlıyorsunuz. Dediğim gibi ekran yine burada. Ön taraftaki ekranı buradan şu şekil açıyorsunuz. Yani bu arabada arkada mı yolculuk etmek istersin, önde mi? Arkada yolculuk etmek daha keyifli olacak sanırım. İnanın. Şöyle bir göstereyim. Bakın arkadaşlar. Arka yani bildiğin makam arabası nasıl? Bakın. Açıyor. Bakın görüyorsunuz aynası, ışığı ve bunun dokusu şöyle, bilmiyorum kamerada ne kadar gözüküyor. Şöyle dokusunu görüyorsunuz arkadaşlar. Aynı şey bu taraf için de var. Cam tavandan zaten bahsettim. Şimdi şöyle ön görünüşünü göstereyim size. Torpido önden böyle gözüküyor. Yine yan taraf şöyle bu şekilde. Bakın görüyorsunuz. Arkadaki mavi ışık zaten ambiyans aydınlatması süper. Şöyle. Ondan sonra buraya iki tane bardaklık koymuşlar arkadaşlar. Arka kol dayama iki bardaklık var. Burada yine bir böyle geniş bir iç hacim var. Bakın burada bütün soketler, USB girişi, iki tane USB girişi var burada. Buradan bagaja erişim yok. Buradan evet, <laughs> şimdi bu uyarı geldi. Evet arkadaşlar, bakın burada soğuk bir dolap. Buzdolabı yani aracın. Burada arkada konforlu koyun Red Bull'unuzu ya da bilimum içeceklerinizi oradan şey yapın. 3 kişi burada yolculuk yapar mı? Ona bir bakalım. Şöyle bir koyduğun zaman arkadaşlar 3 kişinin yolculuk yapması biraz zor. Çıkıntı oluyor. Burada yine görüyorsunuz bir tane 230 wattlık bir çıkış var. Çakmaklık var. Şöyle burayı kapatıyorsunuz.
Şaft tüneli biraz büyük. Yani 3 kişinin oturması zor. Şöyle göstereyim size. Bakın geldi navigasyon ekranı. Bu arada arkadaşlar şöyle bir kapıyı örtelim. Ben size buradan anlatayım. Bakın. Vakum çekti. Buradan şu anda kafayı ayarlıyorum. Buradan sırtlığı ayarlanıyor. Şöyle. Şimdi perdenin tuşları burada. Şöyle göstereyim. Yani araba mükemmel. Anlatmaya gerek yok. Gerçekten mükemmel. Motoru göstereyim arkadaşlar. V6 değil mi? V6 motor. Şöyle görüyorsunuz. Yani elini sokacak neredeyse boş yer yok motorda. Bu şekilde. Motoru açtık. Ön tarafın hemen kamerası da açıldı. Görüyorsunuz burada. Şuradan kamerayı açtı. Şöyle.
Mercedes'in kara gözü.
<laughs> Mercedes'in kara gözü, evet. Şöyle. Bu arada videoyu Emre ile çekiyoruz. Daha önceki videolardan tanıyorsunuz arkadaşlar.
Apache 2.
Yani Apache 2. Evet. Şöyle. Bu arada arkadaşlar TikTok'ta da takip etmeyi unutmayın. Sevinirim. Şimdi size şöyle masaj özelliklerini bir göstereceğim. Koltuğu, ön koltuğu bir ayarlayacağım. Emre sen beni çek. Devam etsin o çekme. Şimdi şuradan hafif kısalım şunu, dur. Gel şöyle. Kapıyı kapatalım ya. Emre sen oradan tuşları ayarla. Mesela buradan. Heh.
Oradan masaj yapıyor.
Ha, oradan mı? Dur dur.
Hı.
Bakın arkadaşlar buradan şöyle koltuğu ayarlıyorsunuz kendinize göre. Güzel. Oradan hafıza. Masaj ayarı. Şimdi sen bana söyle Emre. Nerede?
Oradaki tel yazıyor ya bak, onun yanına bas, araba görünüyor.
Şu.
Yok yok, ona değil. Navi diyor ya. Navi bak, Navi diyor.
Navi.
Onun yanındakine.
Ha ya tamam. Buna bastık. Ondan sonra orada bir ekran çıktı. Şimdi gösterelim. Burada bir ekran çıktı. Şu an başladı mı?
Hı.
Bir saniye.
Şey oraya gene bas. Şimdi o tekere bas, o tekerin ortasına.
Şuna mı?
Ya
Şimdi.
başladı zaten.
Evet. Bakın şu anda arkadaşlar ekranda zaten nereye masaj yaptığını gösteriyor bakın. Yan tarafa da var, yan koltuğa, yani ön yolcu koltuğunda da var. Arkada da var. Şöyle göstereyim. Şurada yine görüyorsunuz aracın tavan aydınlatması. Cam tavan zaten mükemmel.
Orada da süspansiyon ayarları var.
Bu arada araç havalı süspansiyon var arkadaşlar. İndirip kaldırabiliyorsunuz. Emre sen onun olduğu yerde inip kalkıyor değil mi?
Evet.
Tamam, ben bir göstereyim, sen bir indirip kaldır bakayım şunu. Çok kötü bir kelime. İndirip kaldır. Ne demek indirip kaldır? Şimdi şöyle bir bakalım arabaya. Videoda görüyorsunuz arkadaşlar. Hala kalkıyor. Bakın şu andaki ölçüyü size göstereyim. Bakın. 4 parmağımı koydum.
Gireceğiz.
Yani şöyle yumruğum giriyor. Şimdi bir de inmiş haline bakalım. Şimdi indirelim bir de onu. Şimdi de tam inmiş haline bakacağız arkadaşlar. Bakın şu anda da indi. Şu anda arkadaşlar yani şu an 3 parmak anca. Yani 3 parmak. Deminden yumruğumun girdiği yere şu an 3 parmak giriyor. Şunu teknoloji işte yani diyeyim yani. Patron arabası arkadaşlar. Yani unuttuğumuz şeyler olabilir, özellikler olabilir. Kusura bakmayın. Sadece göstermek istedik. Fiyatından bahsetmeyeceğiz arkadaşlar. İnanın Almanya'daki fiyatı da öyle çok ucuz bir araba değil yani arkadaşlar. Burada da öyle çok yollarda çok da göreceğiniz bir araba da değil. Yani burada da kimse gidip de bu arabadan almıyor. Çünkü burada da pahalı, burada da lüks bir araba bu araba yani. Öyle hani normal gidip hadi Mercedes alıyorum dediğiniz arabalardan değil. Yollarda pek sık rastlayamazsınız bu tarz arabalara. Çok nadir. Bizce çok güzel bir araba.
Ha, bu arada bir de bunun uzun versiyonu long, longer
Ha, bunun long versiyonu zaten tam herhalde devlet adamlarında falan kullanılıyor. Onları ben görüyorum bazen. O şekilde. Ha bunun muadili nedir mesela? Yani bunun muadili derken bununla eş diğer arabalar BMW işte 750, 760 bunlar. Ondan sonra Audi A8 o tarz arabalarla aynı şey segmentteki araba. Plakayı önceki videolardan hatırlayan hatırlar zaten. Dediğim gibi arkadaşın arabasıydı. Önceki Mercedes'in plakaları var üstünde. Şöyle. Şöyle geçelim arkadaşlar arabanın yanına. Vedayı da size burada yapalım. Ufak bir drone'dan da yine görüntü alacağız. Arkadaşlar arabaya elimizden geldiği kadar anlatmaya çalıştık. Unuttuğumuz özellikleri vardır. İnanın birkaç zamandır da video atmıyorum. Şimdi arka arkaya iki Mercedes videosu açacağım. Bir tane C180 eski biraz 2011 falan, pardon 2007 model. Bu da bir arkadaşımındı. Yeni aldı. Bir onun videosunu açacağım. Bir de size bunun videosunu açacağım. Arka arkaya bu iki video gelecek. Abone olursanız, bizi desteklerseniz sevinirim. Baştan söyleyeyim yorum atan arkadaşlara. Biz profesyonel araba anlatan insanlar değiliz. Mümkün olduğunca, elimizden geldiğince son kullanıcı olarak, daha önce bu arabalara binmemiş insanlar olarak bunlar hakkındaki görüşlerimizi belirtiyoruz. Anlatabildiğimiz kadar özellikleri anlatmaya çalışıyoruz. Böyle yani bizim şeyimiz. Bir kişisel vlog kanalı. Abone olursanız destek olun. Seviniriz. TikTok'ta da sayfamız var. Reco 6707 ya da Reco Baba diye sayfamız da var zaten. Oradan da takip edebilirsiniz. Bugünlük anlatacaklarımız bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.